Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Sen Çal Kapımı dizisinden konuşacağım arkadaşlar. Şimdi ise videomuza geçelim. Kapanma döneminde bile online olarak oyuncu koçları ile çalışmaları devam ederken Sen Çal Kapımı ise devam edecek. Gözünü sevmeden almadan Bursin başrollerini dikkatten kaçırmadı. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Anında en iyi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve yorum yapın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.